19 Mayıs ilçesindeki Engiz Deresi'nde sel riskine karşı sürdürülen taşkın koruma çalışmalarının yanında araç ve yaya trafiğini rahatlatmak adına Belediye Başkanı Osman Topaloğlu'nun girişimleriyle 3 yeni köprü açılması için düğmeye basıldı. İhale süreci tamamlanan projede 2 dekoratif kemer köprü ve 1 yaya platformunun yanı sıra 1250 metre taş duvar ve 1250 metre yaya korkuluğu yer alıyor. Köprülerin kısa sürede vatandaşların hizmetine gireceğini ifade eden Belediye Başkanı Osman Topaloğlu, DSİ Bölge Müdürlüğümüzde yaptığımız istişareler neticesinde ilçe merkezimizde bulunan Engiz Deresi üzerine araç geçişi 2, yaya geçişi için de bir köprü yapılacak. Ayrıca ihale edilen dere ıslah projesinin ikinci etabı olan İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan 19 Mayıs barajımıza kadar olan kısmı da tamamlanacak. Köprü projelerimizle bölgedeki yolların trafik yükünü hafifletip şehir içi ulaşımını kolaylaştırıp iki mahalle arasındaki ulaşım bütünlüğünü de sağlamış olacağız ifadelerini kullandı.